Ayşegül Hanım bak. Yani yayın dönemine daha bismillah abidik buraya geldim ben gene Ayşegül Hanım. Neden biliyor musun? Çünkü benim bu Cengiz Budak vardı ya hani bu telefonlarda konuştuğumuz. Bizim bu telefona bağladığımız Cengiz Budak vardı ya, o kendini biliyor. Evden kaçtı. Kaçtı gitti ama bana ne zulümler etti de kaçtı gitti Ayşegül Hanım da bana ne zulümler etti de kaçtı da gitti. Öyle değil mi kız?
Evet doğru söylüyor. Doğru söylüyor. Her zaman doğruyu söyler benim arkadaşım. O şerefsiz, o ahlaksız her zaman kaçıyor. Ne yaptığı hiç belli olmayan bir insan bu. Utanmaz.
Ha bir dakika. Cengiz'e şerefsiz dedirtmem, ağzını yırtarım senin ha. O benim kocam. Lafını bil. Tıpık.
Ben sana acıdığım için yapıyorum ben.
Konuşma, konuşma. Ayşegül Hanım böyle densiz arkadaşlarım var, kusura bakma. Cengiz'le benim bir biliyorsun pırasa mevzusu var, ishal ettiydim adamı 3 ay. 3 ay ishalinden sonra dayanamamış kaçmış. Ben bir gün eve geldim, her taraf rezil durumda. Dedim neredesin lan sen? Cengiz neredesin? Evde bağırdım böyle. Hiç ses gelmeyince anladım ki kaçmış Ayşegül Hanım. Ama bak benim gibi asil bir kadın. Cinsel cazibesi yerinde. Sosyal ekonomik seviyesinde ön plana çıkabilen bir insanım ben. Mahallede benim adımı söylediği zaman, Nevriye dendiği zaman akan sular durur. Yalan mı kız?
Doğru söylüyor. Dört dörtlük bir kadın, melek gibi bir kadın. Seni günlerce aç bıraktığını söylesene. Bir tane zeytini dörde bölüp yedirdiğini söylesene.
Bir tane zeytini dörde bölüp yedirdi bize.
Başka yerlerde paraları harcıyor. Nerede harcadığı kumlar gibi para harcıyor, pullar gibi para harcıyor ama sana yedirmiyor. Günlerce aç bırakıyor.
Kumlar gibi para harcıyor, pullar gibi para harcıyor Ayşegül Hanım bu. Adam böyle bir adam. Kumlar gibi, pullar gibi para harcayan bir insan. Ancak evden kaçtı gitti. Çok pişmanım şu anda, erksiz kaldım. Erksiz, erksiz. Bak bana ne yalanlar, ne dolanlar etti. Beni geçen gün yaptı bunlar. Beni ikisi arkadaşıyla beraber evde hapsettiler, tamam mı, tuvalete. Benim kızgın ütüyü, benim bütün ayaklarımın dibine kızgın ütü bastı bu. Cengiz. Kızgın ütüyle dağladı tabanlarımı benim. Hadi adam! Şerefsiz adam! Yalan mı kız?
Doğru, şerefsiz, ahlaksız, utanmaz o adam, utanmaz.
Beni buraya Ayşegül Hanım, ben bir tane taksiye bindim, in lan aşağı dedi bana, seni almam dedi. Başıma kalın dedi. Niye dedim, yürüyemiyorum git dedi. Beni buraya forkliftle getirdiler, forkliftle. Ayşegül Hanım havadan. Ama bu stüdyonun dibine kadar geldim, vinçle taşıdılar içeri. Doli mi diyorlar, bir şey diyorlar burada arkadaşlar. Vinçle içeri aldılar beni. Ayak tabanlarım şişik durumda. Su toplamış durumda.
Yere bastın mı böyle içime bir sızık, bir kaynama geliyor Ayşegül Hanım benim ya. Yalan mı kız?
Doğru söylüyor. Seni kıskandığı için kendini söylemesin, görme diye, duyma diye sana onu işkence yaptı, dışarı çıkma diye.
Yayındayız, küfür etme, ağzına çakarım ha.
Çok özür dilerim. Birden ağzımdan kaçtı. Çok özür dilerim.
Kusura bakma, bunun sosyal seviyesi birazcık düşük olduğunda yani ben arkadaşlık etmem gereken bir insan değil. Kötü arkadaş insanı çok yere götürür. Çok kötü yere götürür. İnsanın en önemli özelliği arkadaşıdır. Ayşegül Hanım, buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. Burada bu kadar insan var Ayşegül Hanım ya. Rica, Cengiz, beni duyuyorsa. Hemen eve gel. Hemen eve gel Cengiz. Beni duyuyorsan hemen eve gel. Vallahi bozuşuruz seninle Cengiz. Yeminle bozuşuruz bak. Gelin de ağzını burnunu kıracağım senin. Ayşegül Hanım gelsin. Biz aşiretiz, biz aşiret. Bütün aşireti topladım, bunun ağzını burnunu kıracağım. 300 otobüs getirttim buraya dışarı Ayşegül Hanım ben. Yalan mı kız?
Doğru doğru. Ne diyorsa doğrudur. Hiç eksiksiz doğrudur yani. O şerefsiz hak ediyor. Çok şeyler hak ediyor.
Ayşegül Hanım bak. Beni işkencelerle yaptıktan sonra evden kaçıyor. He, telefona mı bağlı?
Alo.
He, telefona mı bağlandı o?
Alo Ayşegül Hanım.
Alo!
Lan konuşma oradan lan.
Bana bak Cengiz, bir dakika sus, ben konuşuyorum.
Ne var?
Cengiz! Ben konuşuyorum, sus bak Cengiz.
Efendim Devriye. Konuş lan, ne var gerizekalı?
Gerizekalı!
Gerizekalı konuşma oradan.
Bana gerizekalı diyemezsin.
Derim lan sana ne lan salak gerizekalı.
Cengiz bana gerizekalı diyemez.
Gerizekalı.
Neredesin?
Ne?
Cengiz neredesin sen?
Arkadaşım neyim?
Hemen eve gel.
Gelmem. Gelmem.
Cengiz hemen eve gel.
Gelmem. Gelmem. Gelmem.
Ayşegül Hanım bu çağrıya herkes gelir tahmin ediyorum.
Al gelir sana al. Al gelirim ben sana al.